Ve veda zamanı. Ya çok enteresan. Ee, garip şeyler yaşıyoruz. Garip şeyler yaşanıyor etrafta. Ee, insanlar ilginç ve garip tepkiler veriyorlar yaşananlara karşı. Bazıları vermiyor. Ve herkes ya bu kadar kötülük neden diye düşünüyor. Bütün bunları düşünürken bunlar herhalde bir iki ay evvel falan sevgili Fazıl Say'ın, dünyaca ünlü piyanist sevgili Fazıl Say'ın ve aydın Fazıl Say'ın e, bir yazısı dikkatimi çekti. Çok güzel söylemiş adam ya. Burada çok büyük hayranıyım kendisinin. Eğer e, dinlemediyseniz şiddetle tavsiye edebilirim Nazım Oratoryosunu. Daha önceden dinlemediyseniz olağanüstü bir eser. Olağanüstü. Şöyle demiş. İnsan iyi hissederse iyi yaşar. İyi ile sarmalandığında iyi şeyler üretir. İyi hissetmeyi iyiye inanırsa bulur. İyiyi kimi insan Tanrı'da bulur, kimisi meleklerde, kimisi çiçeklerde, kimisi ağaçlarda, kimisi aşkta, kimisi sevgilide, kimisi çocuklarda, kimisi müzikte, kimisi fizikte bulur. İyiden aldığımız güçle yaşarız. İyinin dokunduğu yerlerde filizleniriz. İyiden aldığımız güçle yaptıklarımız umut olur. Tabular ve ön yargılarla insanlar birbirlerini düşman ediyor. Düşman ilan ediyor. Çok da iyi bir dünya değil aslında burası. Yine de umutlarınızı yok etmeyin. Bu evrende iyi var. Bu evrende iyi de var. Sabırlı olun, güçlü olun. İçinize çekin nefesi, hayatı, iyiyi içinize çekin. Ve evrendeki iyiden asla vazgeçmeyin. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.